Bazen çok şey söyleseniz de kalabalıkta kaybolur. Yalnız kalırsınız bazen. En yakınınız bile anlamaz sizi. Ülkücülük, ülken için tüm dünyayı karşına almaktır bazen. Hayırlarınız, evetleriniz karışır kalabalığın gürültüsünde. İşte o zaman bilge bir akıl, mangal gibi bir yürek ve tek başına direnme gücü önem kazanır. Belki sonra herkes aynı şeyi söyler. Sen, ben söylemiştim demezsin. Çünkü önce ülkem ve milletim demişsindir bir kere. Geri dönülmez sevdaların varsa hayatta, vazgeçilmez yeminlerin de olmalı. Ülkücülük, kendinden, benliğinden vazgeçmekse eğer, varlığın Türk varlığına armağan olmalı. Dünya karşına çıksa ne yazar? Vatan Türktür, millet Türktür diyerek koca bir ömür adandıysa bu davanın ardına. Yeniden bir gelecek kurulması gerekir. Ay yıldızlı çocukların mutluluğuna dair. Bozkurt'a ne düşerse hesapsız atılmalı. Aldırmadan güruhun artan uğultusuna. Ölmeyi biliyoruz. Sevmeyi de biliriz. Dudağında dosta umut veren gülüşler. Sen bir adım ayrılmadan inandığın doğrudan görecekler. Millet nasıl toplanacak üç hilalin ardından.